Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan böyle kahve yapılan bir şey. Adını unuttum şimdi. Hadi beraber açalım. Makasımı aldım. Benim hiçbir şey kesmem. Gayet güzel bir şey de olmalı. Evet. Burada ben hangi renk istiyorum dersiniz? Lila. Karakterimiz bu şimdi. Hangi renk çıkacak bakıyorum, bir, iki. Lila çıktı. Arkadaşlar her zaman istediğim gibi çıkıyor. Ama renk sadece karakter işte öyle değil. Lila falan. İlk ben bununla başlayacağım çünkü çok büyük görünüyor. Ana bu muymuş? Arkadaşlar saç işte böyle arkadaşlar. Ama ben bunun yapıştırıcısını unutmuşum. Hemen ben bir yapıştırayım. Şurada yapıştırıcı da saç yok. Yuh, yani yuh diyorum ben. Arkadaşlar vallahi saç yok. Deli olacağım. Deli arkadaşlar. Heh, şurada. Arkadaşlar. Şöyle açayım hemen. Yapacağım bir şey yaptık. Durun ama bunu ben şimdi yapıştıramam. Çünkü daha yüzü gelecek. Yüzünü bulmam gerek. Bundan doğru devam edelim. Bu ne acaba? Birazcık daha açalım. Heh, yüzü gelmiş.
Yüzünü size göstereyim ben. Yüz çok farklı çizemediğim için böyle bir şey yaptım. Ama bence güzel olur diye düşünüyorum. Oldu. Böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi seni açacağım. Acaba içinde ne var? What? Bunun içinde hiçbir şey yok. Ben hepsi çıktı. Şu arkadaşlar. Ben bunu da unutmuşum ama iyi ki de yapıştırıcım var. Yani olmasaydı ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Böyle. Arkadaşlar da. Yani bunun daha şortu var. Şort yok ortada. Hani bir tane daha yok bir şey. Olmalı ama. He, burada kalmış. Hop, yapışmış da bundan doğru. Bu da şortu. Ben hızlıca sizlere çekmek için yaptım. Bundan doğru arkadaşlar. Aslında bence bunun her şeyi yeşil. Sadece gözleri mavi. Bence yeşil olmalıydı. Sen hali böyle arkadaşlar. Ben de çok güzel oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bir de size bir saat açıklayacağım. Gördüğünüz üzere bu niye var dersiniz. Bugün hastaydım dünden beri arkadaşlar. Ve de kan verdim. Arkadaşlar bundan doğru. Yani hasta olduğum için okula gelmeyeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü niye diye sorarsınız. Benim okul arkadaşlarım var.
Arkadaşlar bundan doğru. Bundan doğru. Yani bundan doğru eğer Cumhuriyet Okulu'nda benim kanalım var diye izleyenler varsa bundan doğru ben yokum arkadaşlar okulda. Bundan doğru zaten bazı kişiler, babam beni balkona çağırmıştı. Bir de orada bana bir şeyler söyleyecekti. O zaman da arkadaşlarımı gördüm bazılarını. Ve de söyledim iki kişiye falan. İşte niye gelmediğimi işte böyle. Bundan doğru bütün like lütfen like attığınız, like atanlar, yani like atanlar bana bir geçmiş olsun, hediyesi olsun. İnşallah hemen iyileşirim. Derslerimden geç kalmam geri yani. Yarın okula gelirim. Zaten belki iyileşirim bugün. Öksürüklerim azaldı. Yani bundan doğru hemen iyileşirim. Amin. Görüşürüz o zaman, daha çok kendimizi üzmeyelim. Eğer siz de hasta olanlarınız varsa evde sıkılmamak için beni izliyorsunuz. Sizlere de geçmiş olsun. Artık yaz geldi. Bazı kişiler terleyip soğuk gece olduğunu soğuyor biraz hava. Bir de çoğu kişi parka gidip oynuyor. Bundan ortalayıp hasta olabilirsiniz diye sizler yani izliyorsunuz diye geçmiş olsun dedim. O zaman artık videomu kapatayım arkadaşlar. Bir de şöyle, eğer benim öbür videomu da izlediyseniz ona like attıysanız şöyle olsun. Beni izleyenlere dedim ya, izleyip geçmiş olsun dedim hatta onlara. İşte eğer o videoya like atarsınız onlara da geçmiş olsun diyebilirsiniz. Görüşürüz.